Sevgili arkadaşım hoş geldin. Bilgi Sarmal Yayınları'nın 25. Sosyal Bilimler Denemesi'nin 8. denemesini çözüyoruz. Hazırız. Hadi başlayalım. Bu denemedeki ilk sorumuz felsefi düşüncenin özellikleriyle ilgili verilen bir parça var. Biz de bu parçaya bakacağız. Bu parçadan şu özelliklerden hangisine değinilmiş, hangisi vurgulanmış onu bulacağız. Parçaya baktığımızda diyor ki nasıl ki birçok ressam tarafından bir ve aynı resmin yapılması söz konusu değilse ya da birden fazla şiirin aynı şair tarafından düşünülmesi söz konusu değilken bir müzisyenin yaptığı beste herkes tarafından yapılmıyorsa bir felsefi öğreti de farklı filozoflar tarafından aynı şekilde anlaşılmaz ve üretilmez. Peki biz burada neyi anlayacağız? Özetlemiş olduk. Neyi anlayacağız? Felsefenin öznel olduğunu anlayacağız. Ve her üretilen felsefenin de o filozofun imzasını taşıdığını anlayacağız hocam. Şimdi baktığımızda özgünlük var mı? İmza varsa, o filozofa aitse değerli arkadaşım ne vardır? Özgünlük vardır. Peki öznellik var mı? Var. Felsefe nesnel değil. Eğer nesnel olsaydı birçok filozof aynı felsefi düşünceyi ortaya koyacaktı. Ama gördüğümüz kadarıyla her biri ayrı felsefi düşünce, ayrı bakış açısı ortaya koymaktadır. Bu da bizi öznelliğe yani subjektife götürecektir. O halde 1 ve 2 vardır. Evrensellik vurgulanmadığı için yoktur. Cevabımız da 1, 2 yani D şıkkıdır. Gelsin 12. sorumuz. 12. soru ekranda ve bize Heraklitos'un düşüncesini söylemiş hocam. Heraklitos'un düşüncesini az çok biliyoruz ama yine parçaya bakalım. Diyor ki bir doğa filozofu olan Heraklitos'a göre evrendeki her şey dönüşüm içerisindedir. Bu düşünceden hareketle Heraklitos'a göre her şeyin nedeni olarak duran bir maddeyi işaret edemeyiz. Değerli arkadaşım, Heraklitos'u gördüğün her yerde aklına değişim, dönüşüm, oluşum gelsin. Hatta tek bir kelime olarak değişim gelsin. Ona göre değişmeden duran tek bir şey varsa değişimin kendisidir. Ve der ki bir nehirde iki kez yıkanılmaz. İkinci kez girdiğinizde ne siz aynı sizsiniz ne nehrin kendisi aynı nehirdir. O yüzden her şey değişir. Her şey değişir. Hiçbir şey statik değildir düşüncesi bizi nereye götürecektir? Oluşçuluğa götürecektir. Yani cevap D şıkkıdır. Şimdi 13. sorumuza geçelim. 13. sorumuzda parçada verilen bir görüş var. Bu görüşün aşağıdaki görüşlerden, yaklaşımlardan hangisine yakın olduğunu soruyor. Bakalım. İnsan toplulukları başlangıçta doğal bir durum adı verilen ortamda yaşıyorlardı.
Doğal durumda insanları yöneten ne kurallar ne yasalar bulunuyordu. Daha sonra insanlar kendi güvenliklerini korumak için, hak ve adaleti sağlamak için kendi yetkilerini üst bir güce devrederek devleti kurmuşlardır. Yani devlet güvenliği korumak, hak ve adaleti sağlamak amacıyla sözleşmeyle oluşturulan bir kurumdur. Hem de yapay bir kurumdur. Sevgili arkadaşım, doğa durumundan bahseden, doğa durumda insanların özgür ve mutlu olduğundan bahseden, özel mülkiyetle birlikte bu özgürlüğün, mutluluğun işte bozulduğunu ve insanların bu bozulan eşitlik, özgürlük durumunu yeniden tahsis etmek için bir sözleşmeyle devlet kurduğunu söyleyen kişi Rousseau'dur hocam. O halde cevap Rousseau'nun yapay devlet anlayışına, toplumsal sözleşmesine uygun bir parçadır. Peki Proudhon'un anarşist anlayışına niye uygun değil? Hocam anarşizm diyor ki devleti başta yıkmalıyız. Bu da diyor devlet oluşturmalıyız. Hiç yakın olur mu? Olmaz hocam. Platon, Farabi ve Marx'ın sosyal devlet anlayışı yok. Parça bizzat nedir hocam? Rousseau'nun görüşlerini anlatan bir parçadır diyelim ve 14. sorumuza bakalım. 14 soru biraz ekrana sığdıralım ve sanat felsefesiyle ilgili olduğunu görelim. Diyor ki bu parçaya dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Parçamıza bakalım. Ressam fırçasından çıkan tablo ile bu tablonun makineden çıkan çoğaltmaları resim sanatı bakımından başka başka şeyler oldukları için sanat değeri yönünden birbirine eşit değillerdir. Teknik bir örneği tabloyla bir tutamayız. Bu örnek tablonun biricikliğini ortadan kaldırır. Tablonun kendisini algılamakla örneğini algılamak arasında dağlar kadar fark vardır. Bu algılamalardan her biri başka bir yapıda yönelmiştir. Estetik bakımından bazı benzerliklere karşı birbirinden başka yapıtlardır. Tablo ile mekanik kopyası bir ve aynı şeyler değildir. Kopyasını ya da kopyayı algıladığı için yapıtın kendisini algılamaktan vazgeçen gülünç duruma düşecektir diyor sevgili arkadaşım. Yani kopya ile gerçek arasında aynı değer verilmez. Bir fark var ya. Bir tarafta yaratılmış olan biricik sanat eseri var. Diğer tarafta makineden çıkmış yüzlercesi var. Bunlar ne kadar birbirine benzese de aynı değeri alamaz, aynı değeri veremeyiz hocam. Şimdi bakalım, sanat eserinin insanı geliştirici yönüne vurgu yaptık mı? Hiç böyle bir şey yoktu. Peki sanat eseri herhangi bir yarar amacına yönelik değildir. Hiç yarardan bahsettik mi? Hayır. Peki sanat eseri varlıkları olduğundan farklı yansıtır ya da farklı yansımalıdır ya da sanatta yaratıcılık vardır. Bunu vurgu yaptık mı? Bunu söyledik mi? Hayır hocam.
Peki sanat eseriyle kopyası eşdeğer görülemez. Yani eşit görülemez dedik mi? Dedik hocam. Yerinde gösterdik. Gelsin 15. soru. 15. soru bilim felsefesiyle ilgili bir soru. Bize sorulan şey bu parçada bilimin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Bakalım. Bilim olgular arasındaki neden sonuç ilişkisinden hareketle henüz gerçekleşmemiş bir olgu hakkında önceden uyarıda bulunabilmektedir. Yani neden sonuç ilişkisi kuruyor ve gerçekleşmemiş bir olayla ilgili önceden haber veriyor. Önceden haber vermeye biz tahmin diyoruz. Ama şıklarda yok. Olmaması çok normal. Tahminin diğer ismine bakacaksın. O nedir hocam? Ön deyinin kendisidir. Eğer gelecekle ilgili bir tahmin varsa ön deyiye gidiyoruz. Cevabımız C şıkkı diyelim. Denememizi burada bitirelim. Bir sonraki branş denemesinde görüşelim. Hoşça kalın.